Şu başımıza gelenlere inanabiliyor musun İlhan? İnanamıyorum hala. Şu hale bak.
Bu adam bu hale nasıl geldi hiç anlamadım.
Ha, valla bilmiyorum ki. Cam kırıklarının üstüne düştü herhalde.
Siz de ne olur kusura bakmayın. Bizim yüzümüzden başınız belaya girdi.
Ne demek canım, estağfurullah. Ya bunların alayı bela olsa... Yani oluyor hayatta böyle şeyler.
Doğru.
Kızım sen iyi misin?
Hı.
İyiyim baba, iyiyim. Bir saniye memur bey, müsaade ederseniz yarasına bakabilir miyim?
Acildeyse hastaneye gidiyoruz zaten kontrol için.
Memur bey, beyefendinin kaçacak hali yok ya. Bakıversin.
Evet evet, baksın kızım.
Hemen bakarım.
O da cam kırıklarının üstüne düştü demek ki.
Anne şunu alsana.
Sana tut. Üstüne dökme, dikkat et.
Kusura bakmayın, bizim yüzümüzden başınız derde girdi.
Ben o gözler için ömrümü çürütürüm be.
Efendim?
Yani ne demek Duygu Hanım, ben insanlık görevimi yaptım.
Tamam mı?
Tamam.
Bizim yüzümüzden başı belaya girdi adamcağız.